Evet arkadaşlar. Bugün Tomb of the Mask oynayacağız. Emre yok bu sefer. Ya biliyorsunuz yüz yılda bir geliyorlar ve anca on gün falan kalıyorlar. Çok kısa. Ve bu oyun da açılmıyor her zamanki gibi. Tosba oyun. Heh. Evet, ilk levelle başlayalım. Evet. Bir önceki videoda biliyorsunuz robot skin almıştık Emre ile. Hatta videonun sonunda Doors <coughs> videonun sonunda Doors Floor iki şarkısıyla <coughs> da şey yapmıştık. Hmm, boom. Bitti gitti ez pez. Ya ben bu sandıklara başlayacağım ya. Ya bu mal kadın diyor ki şey, beni bu oyunda hiç kimse yenemez diyor böyle. Ondan sonra böyle reklamda gösteriyor. İşte adam diyor ki lan bu doğru kartı çıkarmadı. Hemen bu bombayı patlat diyor. Kadın kadın <clears throat> ilk iki hakkını şansa biliyor. Üçüncü de patlıyor, ölüyor. Bir de diyor ki beni bu oyunda hiç kimse geçemez diyor. Salak ya. Üf, yarasa abiler geliyor. Bum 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 bum. Ya shield açmak istememiştim. Saklan. Sak. Saklanamamaç. Saklanamamaç oynuyoruz. Saklanamıyor. Hayda. <gasps> Geçtim. Ne oluyor lan? Figure introsu geldi. Adam Sonic tarafından öldü oyunda ya. Rupert. Let's go. Robin mi var bu oyunda? Robin var bir de ya oğlum. Ay sandığı ne istemiyorum açmak. Sandık açmak istemiyorum ya. Çok gıcık ediyor. Stage eleven. Let's go. Hani böyle bazı YouTuber'lar vlog gibi konuşuyor ya, onun gibi bir konuşayım mı böyle? Dur, tamam, deneyeceğim konuşmayı. Level on bire girdiğinizde karşınızda bu yer çıkıyor. Sağ sola gidemezsiniz, sadece yukarı gitmek borçlusunuz. Alta gidince yıldız alıyorsunuz ve her şey normal gidiyor. Buradaki yarasalardan geçiyorsunuz. Evet, ben ilk defa böyle konuşuyorum.
Böyle tutorial tarzı, nereden bileyim nasıl konuşuyorlarsa. Ama bayağı iyi konuşuyorlar yani. Skill'leri var adamların. Yani yapamıyorum yani öyle. E, yapmayı deniyorum. Ha böyle adamlar şey Minecraft falan oynarken diyorlar. İşte geldi. Buradan geçerken dikkatli olmalısınız. Çünkü bu mob sizi öldürebilir. Bu mob çok nubi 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 diye mob işte böyle tanım yapıyorlar, şey yapıyorlar. Ben öyle konuşamıyorum. Hadi bir sonraki level için öyle konuşmayı deneyeyim. Blablabla. Heh. İşte on ikinci bölüme geçtiğinizde kendinizi kırmızı bir labirentte buluyorsunuz. Sağa gidip buradaki noktaları alıyorsunuz. Öyle gidiyorsunuz. Ve şunu anlıyorsunuz ki eğer ben yukarı gidersem aşağı dönemem diyorsunuz. Ondan sonra mallık yapıp gidiyorsunuz. Ama sonra beyninizin aslında sıfır değil bir milyon olduğunu hatırlayıp beyninizi cidden kullanmaya başlayıp tekrar aşağı gidiyorsunuz. Ve aşağıya tekrar dönüleceğini anlıyorsunuz. Buradaki diken, eğer kör değilseniz buradaki dikenleri görüp böyle geçebiliyorsunuz. Böyle gidiyoruz. Evet. Bu yerde işler zorlaşıyor. Yukarıda, yukarıdan yarasalar her zamanki gibi geliyor. Sonra ben speedrun yapmaya başlayarak bu bölümü bitiriyorum. Ve ben de speedrun yaparak bu bölümü bitiriyorum. Ee, bitiriyorum. Yani henüz yapam. Ondan sonra beyninizi kullanınca anlıyorsunuz. Buradaki noktalara ulaşmanın hiçbir yolu yok. Şansınızı deniyorsunuz ama şuradaki üç noktayı hiçbir şekilde alabiliyorsunuz. En, en sonunda da gidiyorsunuz. Ya bunların ne yalancı kahvesi varmış bunların oyununa ya. Allah Allah. Let's go. Boom. Bam. Şöyle gidelim. Hop. Hmm. It's big brain time. It's big brain time. <gasps> Allah. Bir an öldüm sandım. Şu an speedrunlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Le ya tam da yarısının üstüne gelmişti, ne güzel. Hop. Keşke şu dombalak heriflerin attığı toplarda şu, şu yarasalara... Ya yine mi yalancılar kahvesi ya? Ya bir git Allah Allah. Şu dombalak heriflerin attığı toplar... Aa ne oluyor lan? Şu dombalak heriflerin attığı toplarda keşke yarasaları böyle bum bum diye vursa da onlar da düşse. Ya yine mi? Heh, tamam bu sefer yalancı kahvesi değil. Hop hop pıt pıt. Oldu mu ya abi? Her masaya ya senin yapacağın işe ya. Yay, sonraki adım ise oyunu indirmemek. Aa, sürpriz çark da geldi. Oo, kalkan çıktı. Kalkan çıktı. Kalkmayan var, bir de kalkan var. Let's go stage on dört. Aha, bu yarası beyler yine geldi. Bu bunun olacağını nereden biliyordum sormayın. Çünkü ben bu oyunu bir yıl... <gasps> Evet, beynimin sıfırını kullanarak bu coin'i bırakmadım dermişim çünkü öyle bir şey görmediniz, tamam mı? Hop. Boom. Pıt. Hop. <gasps> Benim yaptığım manevralara da şey yapacağım şimdi ya. <gasps> Ya. Arkadaşlar, bütün paramı harcayarak fakir oldum. Let's go. Ay açmayacağım lan o sandığı. Bana ne, bu sefer açmayacağım. Hop on beşe geldik. Bu nasıl level Allah aşkına? Hop. Boom. Pı. Yes, ilk yıldızı almaya başladık. Hadi. Ya bu level çok korkutuyor beni.
Farklı bir not, farklı bir rota izlemem gerek. Heh, mesela. Hayır, bu ilerlemiyor mu? Bana mı öyle geliyor ya? Hayır. Bir hakkım kalmıştı zaten, pırtladım. Yay, dört oldu. E beşten dörde düştü, ne oldu şimdi abi? Hani dört canım kaldı diye söylemiyorum. Adamlar biz sanki Adamlar biz sanki İngilizceyi bilmiyormuşuz, Türkçeyi bilmiyormuş gibi. Bir de yanına bunu eklemişler ya. Bu hangi dil vallahi size? O yine çark geldi ha. Bu ne lan, Allah Allah. You won boosters. Boosters mı kazandım lan? O ne lan? Piggy. Tekrar girelim abi. İlk adımım burası. Sonra burası. Sonra da burası. Sonra burasıydı. Sonra burası. Heh. Sonra böyle... Lan ben ne yapıyorum ya? Şöyle gitsem. Aha. Ya. Boom. Ya bu oyunun ilk leveli değil mi ya? Hadi bismillah. Ya bu booster ne yapıyor Allah'ım? Ya ben senin chest'ine de şeyine de reklamına. Ha, yine çarkınız geldi. Ha, yine mi booster çıktı? You want boosters. Ya ben kostüm mü istiyorum Allah Allah ya. Aha. Şimdi şimdi bize tüküren abiler de geldi. Siz daha çok tükürün. Yakında tükürüğünüz bitince susuz kalacaksınız. Sonra ben siz, ben size tüküreceğim, göreceksiniz. Allah Allah, bizi öldürmeye çalışıyorlar. Tek işleri aynı yere sıkmak. Let's go. O o o. Of yeah, on yediye de geldi. Ha, yine geldi bu sıkanlar. Üf, bu sefer onları kızdığım için sülaleyle gelmişler. Ama bir şey değiştirmeyecek değil mi? Değil mi abi? Cup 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 cup.
Hmm, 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 hmm. Bum. Bum bum piu. Çok rahatlatıyor şeyi ya. Aha. Şimdi tükürme çemberine geldik. Tükürme çemberi. <gasps> Geçtik. Ve ez. Ya baba bu adamlar beyni sıfır. Aa, vampir oldum. Aa, vampir oldum. Çok şanslıyım. Vampir oldum. Ay, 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 çok şanslıyım. Bu, bu adamların ne işi gücü var ya. Hadi gidelim. Vıy. Aha bum. Bu, o ses nereden geliyor ya? Bir baba bir şey alınca geliyor o ses. Ama ne işte. Baba bak yine geldi. Noktayı aldım alt tarafı ya. Bence bizim bizim ya yine mi sen çıktın bir git. Bence bizim giydiğimiz robot kostümü o sesi çıkarıyor veya o başka bir oyundaki o tüküren adamlardan mı çıkıyor, neyden çıkıyor bilmiyorum. Bu ne lan? Um, yine bu çıktı ve bu sefer booster gelmedi, shield geldi. You want shields. Üf, level üçe gelmişiz. Oh my gosh. We've moved into level three and stage nineteen. Ya ben niye boş boş yere bunları kullanıyorum? Ya bu ses nereden çıkıyor onu bir bilsem. Hmm. Beynimin yüzde birini kullanarak buradan buraya gidersem öleceğimi anladım. O yüzden böyle gideceğim. Ve ölmedim. Why? Why? Why am I not go?
Tamam. Yüzde yüz İngilizce konuştum abi orada. Hmm, yine beynimi kullanarak buraya gidersem ölmeyeceğimi, yani öleceğimi anladım. Bro thinks he's funny. Bro is not funny. Hadi let's go. yirminci levele geldik. Vay, çok büyük kat etme. <gasps> Oh! Bak bak bak. Bunlar ilk önce bit kadar, ondan sonra bunlar ee, Case of kadar oluyor. Abi ne, ne kadar uzun isim bulmuşsunuz. Ball Blast Cannon Blitz Mania. Bu Steve'le beraber gidelim. Ve yirmi bire gel. Bütün noktaları toplamamış mıyım lan? Aman umurumda değil. Oo, bu sefer turuncu oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Bu cidden yakışmış. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ya ama bu hareket etmiyor ki ya. Bu hareket etmiyor. Hareket etmiyor ki bu. Ben bu robotu değiştireceğim, onu söyleyeyim. Hani bu robot beyni ya, insan beyni değil, o yüzden. Şu bir nokta mı mı unuttum önceki levelde. Sanırım benim pingim şu an bir altı bin. Ben Minecraft oynuyordum. Ya ben böyle oyunun aranızda hiç... Ya ben bu...
Al sana iki.
Yine şu çarklardan bir tane geldi ve para çıktı bu sefer. Oh yeah. Ne kadar büyük bir şey. Bu sefer artık speedrunlayacağım. Bu sefer artık ben levelleri speedrunlayacağım. Vallahi artık sinirlerim oynadı. Ya hareket etsene ya.
Oh be, sonunda kurtulduk. Hadi devam edelim. Ben orijinal şeyi geri seçtim çünkü robot çok gıcık etti nedense. Bak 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 bak, bu cidden hareket ediyor. Aslanım ya bu karakter. Aha. Of, çok fena. Hmm, bir fikir var. Oh. <coughs> Bu leveli de bitirdik. Bu da... Hadi. Ah. Haydi bismillah. Hop. Ya bu karakter neden hareket etmiyor ya? Böyle yapıp geldik. Aha, top abi geliyor. Heh. Şimdi öl. Aha, boom. <gasps> Ya hareket etsene karakter. Ya bu karakterin ne sorunu var Allah aşkına, niye hareket etmiyor bazen? Oh, devam ediyoruz. Hadi bu sefer basmadık sandığı. Yeah, let's go. Ben otuzuncu levele kadar yapacağım. Sonra o videoyu da bırakacağım. Çünkü bu oyun gıcık ediyor. Ha bir de şimdi ışınlanmalar geldi. Bir de bu eksikti zaten. Ya bu karakter niye Hareket etmiyor? Neyse, ben artık bu videoyu burada sonlandıracağım. Bayağı lag kasıyor. Bilmiyorum neden kasıyor. Artık oyun sinirlerimi cidden oynadı sinirlerimle. O yüzden artık bırakıyorum arkadaşlar bu videoyu. Bay bay, bir, bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle benim daha fazla sinir krizi olmamı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bay bay.